Ay sabah olmuş ya. Hala sinirliyim şuna. Beni sattı hemen gel. Beş dakika olmadı. Kanka kanka uyan. Ay kanka ne oldu? Bugün senin basketin var. Aa teşekkürler kanka. E, hemen hazırlanayım ben o zaman. Ya kanka sen bana kızdın mı dün o kızla şeyle doğayla ilgilendim diye? Kızdım tabii kanka. Ben seninle orada konuşmaya çalışıyorum. O kızla benim duymamazlıktan geliyorsun. E kanka bir şey konuşuyordum şimdi. O benim en eski arkadaşım. Sen hazırlan kanka. Tamam mı? Triplenme hemen. Triplenmiyorum. Sadece bana ilgi göstermemene kızıyorum. Sana ilgi göstermediğimden değil. Ne giysem? Bana ilgi göstermediğinden değilmiş. Neden o zaman? Ben giy- ne giyeceğime karar vermedim ki. Almadım da. Bu giymez yani, delirdim mi ben? Aa, giyecek bir şeyim yok benim. Ben neyle gideceğim o zaman? Yok bunlar da olmaz canım. Bunların hepsi etek mi ya? Cidden mi? Yok mu hiç benim sportif bir şeyim sportif? Şunu giyip gideyim bari. En iyisi bu. Şu mu? Yoksa bu. Evet bu bu. En iyisi vallahi bu. Üstüme yedek üstü almadım ki. Ben neyin kafasındayım ya? Bunu alayım. Soğuk bir şeyler, su içecek bir şeyler de alırım. Oldu. Şöyle uyusun. Kanka. Ah, ne oldu? Kanka ben spora gideceğim. Aa, ben de geleyim mi? Nereye gidiyorsun? E, buranın hemen yanına gideceğim yani. Buranın bahçesine gideceğim. Ben de geleyim mi? Gel kanka ama dur şeyi uyandırayım ben onunla gideceğiz. Geleceğim mi? Yok sen yeni kankanla takıl kanka. Ya kanka bir şey yapmıyorum ya. Gel. Kanka ona şey yapsana kanka. Hayır ondan değil. Neyse.
Ay ne oldu ya? Geldim, kim o? Hoş geldin basketbol. Ay, doğru, basketbol basketbol. Ben buna hazırlanmadım da. Ben de hazırlanmadım ki. Kanka üstündeki çok rahatsız gibi, evet öyle. Gel değiştir, ben de sportif bir şeyler var. Gel kanka sen de. Hayır, geldim. Kanka giy bak şunu. Heh, sağ ol kanka, bak böyle iyisiymiş. Rahatmış. Sen de bunu giymek ister misin? Olur vallahi, teşekkürler. Hmm. E biz sana bıraktık değil mi giyecek bir şey? Bıraktık tabii canım. Ben de bununla gideceğim. Yo, ben bununla gideceğim. Evet. Hı. Oo, sen bayağı hazırlanmışsın. Tabii canım. Yalnız benim ben çanta yani yok. Ben sana vereyim, gel. Uyandıralım mı kızlar? Yok ya, gerek yok, uyusunlar. Aa kanka bu çanta olur. Heh. Sağ ol kanka. Gidelim kızlar. Geleceğim mi Melisa? Yok kanka, şaka bir yana gelmeyeceğim yani. Şaka bir yana ne? Sen ciddi söylemiyor muydun? Karışık. Al, kim bana verse atacak daha var çünkü. Ben atayım mı? Gel at. Dur. Ama yenersem ağlamak yok. Ay ben ne zaman ağladım? Hep sen ağlıyordun. He, hep ben ağlıyordum. Gel. Üç gibi başlattım. Eh. Aa nasıl ya? I, ıh. Geldim. Şimdi ıh. Ya kanka bir dur. Ay. Ih, ih. Hayır hayır hayır. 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 Ih. Hayır. Ben kazandım. Kanka. Hadi gidelim. Gidin kanka siz doğru hadi. Geleceğim mesela. Ya gelmeyeceğim, bin kere söyledim be. Tam sinirlenme. Üf, yemek yiyeceğiz şurada. Sen bu aralar bana çok kızıyorsun ha. Allah Allah. Neyse. Neyse şey alırız kantinden. Hadi gel gidelim. Geldik. Hadi ilk önce atıştırmalık bir şeyler alalım da. Sonra gideriz baskete, tamam kızlar. Bilirsiniz zaten ben gelmek gitmeyeceğim. E, bir sandviç alayım. Gelin kızlar. Şunu şuraya koyayım. Ben de bir tane sandviç alayım. Gel kanka sen de bir şeyler ver. Ben de bir tane sandviç alayım sabah. Biz bunları aldık. Tamam çocuklar. Nasılsınız canlarım benim? İyiyiz abla vallahi, sen nasılsın? Ben deyim. Dün konsere mi gittiniz? Eğlendiniz mi? Eğlendik abla, eğlendik. Ekstra da olaylar oldu. Ay kanka ne oldu? Bana da anlatsanıza. Anlatırım kanka, anlatırım. Bekle. Yediniz mi? Yedik kızlar.
Hadi şimdi bak kanka. Hani siyah saçlı örgülü bir tane kız var ya, bir de be, e, açık benim saç rengimde ve örgülü bir kız var. He kanka gördüm ikisini de, örgüleri çok güzeldi valla. Evet örgüleri çok güzel, ben de kabul ederim. Çok hoşuma gidiyor örgülerim. Her sabah örüyorlar kanka, düzeltip tekrar çok güzel örüyorlar ama. Bizim antrenmanımız bitti, gel kanka çıkalım. Aslı'nın. Siz biliyorsunuz mu oynamayı da formanız bile yok. Ya çocuk benim asabımı bozma. Bana çocuk dedi. Derim istediğimi ya. Allah Allah, bana çocuk dedi. Neyse kızlar. Hmm. Şimdi şu yan odaya koyalım eşyalarımızı. Ben de buraya atayım. Basket topu nerede? Basket topunu versenize. Allah Allah. Sonradan bu ikisi, bu kız konser veriyordu beyaz örgülü. Yani biz onu tanımadığımızda o konsere çıkmıştı. Ha. Sonra o kız e, siyah örgülü kızın kardeşi çıktı. Beyaz örgülü olan Defne, siyah örgülü olan İncik'ti. Kanka ısınma yapmadık ya doğru. Eh. Tamam hadi başlayalım. Paslaşma. Tamam. Hoca yok mu? Yok, bugün kendimiz ısınma yapıyoruz. Biz önceden de biliyoruz. Bize bir antrenman almış hoca. Ah, ah bu olmadı. Ben de kanka şimdi. Uhu, çak çak çak. Bir saat sonra. Antrenman bitti. Bir sürü üstlerimizi değiştirip hemen geliyoruz. Değiştireyim şu üstümü. Ay acayip terledim bu kıyafetle ya. <clears throat> Ben bir şey almadım. Nasıl bir şey almadın? Üstümü değiştirecek. Ee kanka pişmiyor, yanmıyor musun? Ee, yanıyorum ama yapacak bir şey yok ki. Aferin kanka sana, ne diyeyim valla. Hadi gelin gidelim, kulaklarımızı da alalım. Nereye gideceğiz? Ya odalara gidelim, sonra çıkarız zaten. Tamam. Günaydın, günaydın. Ay ben çok acıktım, burada kahvaltı yapıyor musunuz? Tabii canım. Üstlerimizi değiştirelim, gidelim peki. Bugün okul var mı? Yok, bugün tatil. Ha anladım. Şöyle. Ay giyemedim. Ben şu tacı takacağım. Gel gidelim. Ay ne ses yapıyorsunuz ve susmadınız, yak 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 konuşuyorsunuz. Vallahi senin emrine göre çalışamıyoruz canım, üzgünüz. Aa, çok üzüldük biz sanki ya, aman aman. Sizle mi uğraşacağım, yanayım daha iyi. Ay biz sana çok meraklıydık.
Üf. Günaydın. Neyse boş verin ya. Oynadınız mı? Oynadık oynadık, çok güzel geçti. Kahvaltı yaptınız mı siz? Ben vallahi şimdi bitirdim yemeğimi bir şeyler izlerken. Kızlar siz kahvaltı yaptınız mı? Hoş geldiniz. Basketiniz nasıl geçti? Vallahi çok güzel oynuyorlar ya. Cidden mi? Cidden canım, neden cidden olmasın? Sağ ol ya. Ee, kahvaltı için ne istiyorsunuz? Ay biz hazırlarız kızlar, hiç zahmet etmeyin dur. Ben hazırlarım. Şimdi ben mi ne yiyeceğim ben biliyor musun? Ben bu aç değilim ya. Bir şey yemeyeceğim ya. Bir dakika, bulaşık temiz, bulaşıktan alabiliriz. Yıkadık çünkü. Tamam, ben bir şöyle bir tane şey yiyeceğim. Bir de çilek yiyeceğim, o kadar. Ona doyacağım mı? Doyarım ben ya. Ben o kadar yemem. Kızlar biliyordur. Ee, sen bilirsin. Ben vallahi bugün meyve beslenmesi yapacağım. Hmm. Yok, bunu yiyemem. Bunu yiyeceğim. Tamam. Siz yiyin o zaman, biz bir içeri salona geçelim. Tamam. Ben de burada oturayım ya, bir şeyler atıştıracağım. Ben cidden canım bir şeyler çektim. Atıştır atıştır. Su içeceğim ya, ben çok susadım. Ne izliyorsun? Ne izlediklerime bakmasana. Ay tamam be. Kanka sen bugün gittikçe bize acayip kızıyorsun. Sana acayip kızdığım falan yok kanka. Bağırma bana. Üf. Herkes bir sinirli yani. Öyle mi? Allah Allah. Kanka kalk. Ne oldu kanka ya? Kalk hadi, üstünü değiştir gel. İçeride dedikodu yapıyorlar biz siz. Siz de dedikodu falan yapıyoruz. Ortalığı, ortalığı karıştırmaya çalışmayın siz de. İstediğimi yaparım canım. Size mi uğraşacağım be? Allah Allah. Sen Allah Allah. Ben sana Allah Allah demedim bir kere. Ay ben bir üstümü değiştireyim kızlar. Siz de birbirinize sataşmayın durup durup. Ay ben çok merak ettim sana konu sataşmaya. Ay bu okulda bir in bir insan durmuyor ya. Allah Allah. Üstüme düzgün bir şey giyeyim mi? Dışarı falan çıkacak olursa çıkarım diye. Ay yok mu düzgün bir şey? Şunu giyeyim. Geldim. Ben de üstümü değiştireceğim. Kavga mı ediyorsunuz siz? He, kavga ediyoruz. Birbirimize böyle saç başlı alıyoruz. Oo, şaka yapıyorum be, anlamıyorsan da. Çok ciddi söyledin ama. Neyse kanayım bari.
Ee, ben de şunları yiyeyim hemen. Kızlar ellerinize sağlık. Ben de şunu yiyeyim. Oh, çok güzel oldu. Hadi geçelim. Ben bir karşı bana bir okul gezdireyim size bir. Böyle dümdüz ilerlediğinde e, şey oluyor, karşı oda oluyor. Ah, önüne baksana be. Kopyacı. Sen bana hala sataşıyorsun ve ben buna çok rahatsızım. Umurumda değil, çekil önüm, çekil önümden. Sen ne yapıyorsun Defne'ye? İstediğini yaparım be. Herkes de karışıyor yani. Ay ya çok gıcıksınız. Burada çoğu hiçbir düzgün değil. Cidden yani. Şunu çöpelim. Sen çok mu düzgünsün? Sen cidden sataşmaya yer mi arıyorsun? Çok kaşınıyorsun. Evet çok kaşınıyorum. Ne yapacaksın? Allah Allah. Bulaşıkları yıkama sırası kimde? Ben ders çalışacağım. Şu eş yastıkları yerlere atma diye kim dedi bin kere? Allah Allah. Dinleyen var mı beni? Ee, bende kaldı o zaman. Yardım edeyim mi? Yok yok yok. E, bulaşık dedim ben. Çamaşırdı ama neyse. Şunlar. Kirli kıyafetiniz var mı? Yok. Biz kendimiz yıkarız. Sıra var ya canım. O kişi yıkıyor ya. Ne yapayım? Ya. Ya sabır ya selamet ya. Tamam. Ay içine şey düştü. Paket içine düştü ya. Ne? Oldu. Tamam. Çalıştırdım. Ee, ne yapacağız bugün? Bilmem vallahi ya. Ben çok sıkıldım. Ben de sıkıldım. Ne yalan söyleyeyim. Ee canım ben de sıkıldım. Luna Park'a falan mı gitsek? Hayır, çok normal. E, neye gidelim o zaman? Ya okulun kütüphanesine gidelim. Biraz sınav çalışalım. Sıkıcı. Sınav çalışmaya gerek yok. Zaten bütün akşamlar ders, akşam ders çalışırız. Çalışıyoruz, çalışırız, çalışıyoruz işte. Haklısınız.
Senle Defne ile İnci'yi barıştıralım. Senin adın Defne mi bu arada? Evet. Senin adın da benim adım da tanıştığıma memnun oldum ben de. Ee, kızlar buna bence girmeyin. Girelim. Senin ne alıp veremediğin var Defne ile? Sana ne? Yardımcı olmaya çalışacağım burada insan gibi. Tamam. Bütün alıp ver, bütün olan, yaşanan olayları bir kenara bırakalım. Senin ne alıp veremediğin var. Kopyacı olduğu için. İkisiniz ya siz. E ne yapayım yani, beni kopyalıyor baksana. Bir farkımız mı var? Çünkü ikisiniz siz. Evet, ikisiniz siz. Yani ikiz olduğunuz için. Çok da umurumdaydı ya ikiz olmamız. Boş verin be kızlar. Gelin odaya geçelim. Benim de o çok umurumda değil. Ben burada biraz oturacağım kızlar, laptopa bakacağım. Tamam peki. Yarın ne ödevler var? Yarın ama şunlar bak, şu proje ödevi var. Bu defter benim elime geldi ya. E, bu benim bilgisayar değil mi? Yo. Ya kanka ortak ortak. E, bu bilgisayar kimse yapmamış. Bunu sizden herkes yapmış bu bilgisayarla. Ben de yapayım bari şunu. E, bunu yapmamış şey. Biz ona yaptık zaten. E, yapmamış. Ee, İnce. Eksi alacak hocadan. Proje ödevinden. Ama eksi biraz daha eksi alırsa annemiz onu alacak. Annem onu alacak. E alsın. Onun için bu ödevi yapacağım. Hocam eksi almarsa sana eksi verir. Ona eksi vermesinden iyidir. Ben en azından sözlü notlarımı toparlarım. O toparlamıyor. Onu bu kadar düşünme. Sana hiç düşünmüyor bile. Yapacak bir şey mi var? Kardeşim o benim. Ben de içeri gidip biraz daha çalışacağım. Ama o sana nasıl davranıyorsa sen de ona öyle davranacaksın. Davran bence, bence de kanka. Çantan sende kalsın, sonra alırım. Tamam. Proje ödevini yaptın mı? Yaptım. Tamam. Ben uzun zamandır kardeşlerimi aramıyorum ya. Bir arayayım bari. Alo ablacığım na- nasılsın? İyiyim abla, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Okulunuz nasıl gidiyor? Güzel gidiyor abla. Senin okulun nasıl gidiyor? Ee, benim de güzel gidiyor okulum vallahi. Şey kardeşim ne yapıyor? O mu şu anda arkadaşlarıyla buluştu, oyun oynuyor. Ben de derslerime çalışıyorum. E, nerede oynuyor? Şey anaokulun bahçesinde, ben de onun karşıdaki banktayım. Senin okulun iyi gidiyor değil mi? İyi abla, kötü gitse sana arardım zaten. Tamam ablacığım, hadi bay bay. Bay bay abla.
Sen iyi misin? Bir şey varsa söyle. Yok iyiyim. İyiyim. Gel bakayım, sen iyi değilsin. Evet değilim çünkü bu aralar kendimi çok yani iyi hissetmiyorum. Doğa geldiği için mi? Ya evet aslında. Onda kızın bir suçu yok. Kız çok iyi ama yani ben kendimi değersiz hissettim çok kişi gelince. Arada kaynadım. Herkes onunla ilgilenmeye başladı. Her, herkes herkesle ilgilenmiyor artık. Ya kanka bak ben seni çok seviyorum ama hep seninle ilgilenemiyorum. Yani ilgilenmek değil de. Hayır kanka benimle ilgilenmenizi beklemiyorum. Sen bir şey diyorum umursamamazlıktan geliyorsun. Umursamazlıktan gelmiyorum. Cidden duymadım. Vallahi duymadım kanka ya. Gel birlikte kafeye falan gidelim. Ne istersen yapayım sana. Önemli değil kanka, ondan değil ya. Ben, ben sorun sende değil. Okulda her çok kişi gelince yani çok kalabalık oldu baksana. Haklısın ama yapacak bir şey yok kanka ya yani. Senin YouTube kanalın mı var? Yo. E bu ne? Bana benzer bir kişiye. Eminsin değil mi? Ya eminim. Tamam. Bunlar da ne böyle? Kanka aramızda kalsın. Yapmacık yılan. E ne yapacağım bununla? Korkutacağız onları. Kanka e, şeyin kork geçen ne olduğunu hatırlıyor musun? Kimin kimi kime kime? Eee şeye neydi kızın adı? Senin karşın Defne mi? Korkmaya şey var. Yapmayalım ona ya. İstiyor yoksa seviyor musun onu? Ya ama yapmayalım. Defne bir gelir misin? Tamam geliyorum. Gel Defne, seninle bir şey konuşacağım. Cidden mi? Çok arkana bakma tamam mı? Neden ki? Öyle işte. Defne bir baksana efendim. Aa! İyi misin? Aa! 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 Defne iyi misin Defne? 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 Ne yaptın sen? Yapma dedim ben sana. Ay tamam attık yılanı da çöpe. Aa! Neden yaptın bunu? İstediğimi yaparım, o benim kardeşim, tamam mı? Ih. Oo. Yanlış o da canım. Aa!
Ah! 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 Ne yaptım? Ne yapıyorum ben ya? Annem demişti kardeşine sahip çık. Ben kardeşimden nefret ediyorum basbaya. Ne yapıyorum ben? Defne iyi misin? Hayır. Of. Gel otur şuraya. İyi misin? Ah iyiyim ya. Çok mu korktun? Ben, ben yılanlardan çok korkarım. Ben de korkarım ki. Ne oldu ya? Kanka ne oldu? Ben bir bakalım. Ne oldu? İyi misiniz? Küçük bir şaka yaptılar da. Aa. Üzüldüm. Sen ölse senden mi? Evet korktum. Bebek olduğu için. Hay. Çocuklar, çocuklar. Merhaba hocam, merhaba hocam, merhaba hocam. Herkes buraya gelsin çocuklar. Herkes burada mı? Evet, herkese şimdi proje ödevine bakacağım. Peki hocam. Hangi bilgisayar yaptınız proje ödevlerini çocuklar? Getireyim mi hocam? Getir tatlım. Ay yaptım mı acaba? Şöyle. Buyurun hocam. Hmm. Bakalım. Hmm. Aferin Doğa. Aferin Melisa. Çok güzel olmuş. Şimdi Elif'inkine bakayım be. Elif aferin kızım. Seninki de çok güzel olmuş. Vallahi çok güzel yapmışsınız. Um, sonra da Zeynep Ayşe'ninkine bakayım. Bu Zeynep Ayşe'ninki galiba. Evet. Kızım seninki de çok güzel olmuş. Sonra Özlem'inki de çok güzel olmuş. Aa kızım aferin. Ee, İnci beni şaşırttın vallahi. Çok güzel yapmışsın. Ben güzel ben güzel mi yapmışım? Ben ödev mi yapmışım? Kızım sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu, bu ödevle kim uğraştı bütün gün? Ee, evet evet hocam ben yaptım bütün ödevi ya. Allah Allah. Defne. Yeni geldin diye sana çok kızmayacağım ben. Öğretmen olduğuma bakmayan kızarım. Ödevi neden yapmadın? Ha? Ödevi mi yapmamış? Defne. Bunu müdürle bunu artık olayı müdüre açıklarsın canım kızım. Of ya şimdi müdüre söyleyecek. Sen ödevi yapmamış mıydın? Hayır. Yapmadı. Ya sen neden yapmıyorsun kanka? Ne yaptın sen? Sen şimdi müdürle konuşacaksın. Beni biraz rahat bırakır mısınız ya? Sen bilirsin de. Neyse. Ödev yapmamış bebek bebek. <laughs> Bebek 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 bebek. Bebek bebek. <laughs> Çocuk sana şimdi müdürle konuşacağım. <laughs> Biz de geçelim artık. Hadi görüşürüz kanka. Biraz odalarımıza gidelim daha aşağı. Tamam hadi görüşürüz kızlar. Ödevi yapmamış mı? Yapmamış. Sen ödevi yapmış mıydın? Hı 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 hı. Ee, ben biraz bilgisayara bakacağım. Ben, ben de bakacağım. Ben burada bakacağım. Bir dakika ya, yapmamış mı ödevi? Ya yapmış da. Yap, kardeşi için yapmadı. Ama onlar çok kötü anlaşıyor yani, daha demin bile görmediniz mi? Kavga ettiler. Yani Defne biraz yani kardeşini seviyor ama kardeş için aynısı söylenebilir mi bilmiyorum. Of, Defne aslında yapmasaydı onun için de iyi olacaktı. Hem biraz akıllanırdı şey İnce. Yapacak bir şey yok. İnci'yi çok çok seviyor Defne. Ben ödev yapmadım ki. Kim yaptı ödevi peki?